Teslim ettim. Bilek zaten ağrıyor. Daha on üç on dört yaşından beri ağrıyor bilek. Biraz ben daha hiç, hiç başlamadım.
KıyıBucak kanalından herkese selamlar. Yeni bir paylaşımla daha karşınızdayım. Bugün sizlere Trabzon'da bulunan Beşikdüzü Limanı'ndan seslenmekteyim. Yanımda da çok değerli, sevdiğim bir abim olan Halil abicim var. Halil abimin teknesiyle beraber açılacağız. Balık tutmaya çalışacağız. Halil abicim neler tutacağız, nasıl olacak, süreç nasıl işleyecek, bizi neler bekliyor?
Sinan kardeşim öncelikle hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk.
Bugün hedefimiz istavrit, kreçe. Uygun boyutta olanları alacağız inşallah.
Peki bizi sürpriz olarak neler bekliyor olabilir?
Ya şu anda bir çingene palamutu falan takılabilir oltamıza. Köpek balığı takılabilir. Gidecek olduğumuz yere göre.
Hmm.
Vatoz var. Vatoz takılır. Yani büyük zevk verir.
<laughs>
Kopartır bir senevarımızı muhtemelen. Ama yani balıkçılığın, balıkçılığın güzel bir yanlarını yaşatır bize.
İyi bir heyecan yaşatır diyorsun. Teknemiz Taka.
Teke, teknemiz Taka. Rahmetli dayımın teknesiydi. O bu sene rahmetli olunca ben aldım. Onu yaşatmak için. Elimden geldiği kadar işte bakımını yaptım. Şimdilik kullanıyoruz çok şükür. İşimizi görüyor. Ahşap taka, dalgalara dayanıyor.
<laughs>
Yani fiberden daha uyguna gidip geliyoruz. Şimdi artık benzin fiyatları da biliyorsun uçtu gitti.
Evet, evet, evet.
Yani ekonomik olarak değil. Ha hızımız yok. Yani dokuz on kilometre hızla gidiyoruz en fazla. <laughs> Ama ihtiyacımızı görüyor.
<laughs> Ama ihtiyacını görüyor.
Çok şükür. Buna şükür.
İyi bakalım.
Bundan sonrası denizde inşallah.
<laughs> İnşallah. Şimdi hazırlıklarımıza başlayalım. Bu güzel anları, yaşadığımız bu güzel anları sizlere aktarmaya devam edeceğiz. İnşallah bizler için güzel, bereketli bir av, sizlerin de sıkılmadan izleyeceği güzel bir paylaşım olur. İyi seyirler.
Sakın sallamayın gayı ha.
Sallamıyorum yavrum.
Mazot koyuyorum gayı.
Olsun yavrum. Senin de.
Enişte nasılsın?
He?
Tamam mısın?
He?
Görevini biliyorsun.
Tamam çözeyim mi?
Biraz bekle.
Çözeyim de bekleyeyim.
Al enişte.
Haydi yallah hop hop hop. Haydi yallah hop hop hop.
Niye öyle? Şimdi şanzıman olmayınca Sinan kardeşim, şanzıman yok bu kayıkta.
Gitsin yavrum.
Şanzıman olmayınca böyle şey yapıyoruz.
Ya, ana sağlık olsun ya.
Çalışmazsa eğer şey yapma. Hadi biraz daha gitsin. Şu halatlardan kurtarmayı. Çünkü şanzıman olmayınca ileri geri manevrem yok.
Sinan sen kurşun aldın mı? Var mı kurşunun?
Ha, hal dediğin gibi öyle az daha şamandıranın üzerine insen ne iyi olur biliyor musun?
Şamandıranın üzerine ineceğim şimdi.
İn in. Direkt şamandıranın üzerine in. İyi ya, akıntısı yok, bir şey yok. Çok güzel ya.
O fışıltı ne ya?
Aha aldım.
Ne aldın?
Bakayım.
Palamut mu aldın?
Yok istar... Yok bu ne ya?
Sen pal palamut aldın ha?
Palo palo. <laughs>
Bu ne? İstavrit bunlar.
Oo istavrit istavrit.
Ha istavrit.
Oo.
Oo boyutları da iyi.
Al bakalım, hadi bakalım, devam. Atmaya devam.
Ay. <laughs> Hadi hadi bakalım. Hoppala.
Ne kadar derinden aldın?
Abi biraz indirdim aşağı.
İndirdin mi?
İndirdim yani sizin dediğinizden daha aşağı indirdim.
Oo enişte.
Hı.
Derine in, derine.
<laughs>
Tamam.
Derine in.
Tamam. Bir sıkıntı yok, dur.
Abi ne nasıl kafa atıyor buraya bak. Buraya ana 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 bu palamut lan. Bu başka bir şey.
İnşallah Allah ağzın bal yesin Halil.
Bu başka bir şey enişte. Anam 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 orta gidiyor sağa sola.
Ha. <laughs>
Baksana baba aha aha geldi. Geldi yavrum geldi yavrum.
Oy maşallah, oy maşallah.
Oo! Allah abi.
Oy maşallah.
Palamut.
Oy halo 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 halo.
Çingene çingene mübarek.
<laughs> Çok
Yok.
Evet sen sen
güzel ya.
Çingenenin büyüğü la.
çingene.
Vay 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 vay.
Serinleyin bakayım.
Ha, kayık aşağı doğru gidiyor zaten.
Aha aşağı gidiyoruz.
<laughs> Kamışın ne güzel hareket ediyor. Oo! Bu ne?
Oo, o başka bir şey o.
Aa palamut.
<laughs>
Palamut da var, istavrit de var galiba.
İki tane palamut aldım, iki tane.
Oo, oo.
Üç tane.
Hemen atalım oraya.
Üç tane aldım, üç tane.
Hemen atalım oraya hemen.
<laughs> Çok iyi ya.
Dur dur sana yardım edeyim, dur. Dur, dur. Getir getir getir.
<laughs> Dur lan.
Sar sar sar.
Dur.
At at güverteye güverteye.
Diğeri? Diğeri kaçtı.
Kopartmış olabilir.
Yapma ya.
Aha.
Evet dedim sana bugün şans verirse bize.
Vay be. Çok iyi.
Sinan, Sinan.
Geçiş yapıyor da bak.
Dipten mi aldın bunu Sinan?
Aynen abi. Bir aşağı indirdim biraz.
Bak aşağı inerken say. bir V, iki V, üç V, tamam mı?
Ha öyle mi? Tamam.
V'leri söyle. Hangi V'de alıyorsan o V'yi tek o V'ye at.
Tamam abi.
Alacaksın ya, saldığın yani saniye bir saniye sayacaksın yani.
Ha. Ha tamamdır.
Ya Sinan coştun lan. Maşallah maşallah.
Üç taneden iki, ikisini mi aldın?
Hı hı.
Bak öyle yapar yapmaz doğru gayet atıyorsun öyle. Hiç çekmeyeceksin.
Tamam.
Bir Sinan bulaşacakmış, bulaşmayacakmış, bakmayacağım işleri.
Şu an var. İstavrit ama dur. Dolsun biraz daha.
Çaparanın rengine bakayım nasıl çaparmış o.
Tamam abi, göstereceğim. Şu an palamut olabilir. Çünkü normalden ağır. Yok, istavritmiş.
Enişteciğim yine az yukarı çıkacak ha.
Yok. Ha?
Az yukarı çıkacak.
İstavrit.
De, devamlı arıyorum. Ha yukarı mı çıkacaksın?
Yukarı çıkacağız enişte, aşağı indik bayağı.
Yok, bu, burası, burası da yapıyor şey. Tamam fark etmez. Ha ha. Çık bakalım istersen.
Az dur abi, az daha yanaşalım da.
Yani istavritten vazgeçmiş gibi. <laughs>
<laughs> Ben de öyle. Öyle dedik açılış konuşmasında.
<laughs> Sürprizler.
Böyle sürpriz ne vereceği belli olmaz.
Evet, sürprizleri açığız. <laughs>
He, ben şimdi şeyi açmam lazım.
Bakayım altı V yapmıştım.
Aha. İstavrit. Uf, la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Ha, şu anda var ya on beş metre iniyorsun vuruyor.
O İbne Yunus da kaçırdı balığı ha.
Hay maşallah. <laughs>
Ya bu Hasan Emice'nin bu işleri bilir. Buradan palamut alınacak mı?
Kanca da o kadar ufak ki. Evet.
Kanca küçük ya, kanca küçük.
Kanca çok küçük ya. Ben demin doldurdum ya.
Oo.
Beni de al.
Hep aynı, hep aynı boy.
İşte bu. <laughs>
Herif de iyi de poz veriyor ha.
Okus fokus palamutus. Bunu hemen suya atma şey. Azıcık biraz şey yap.
Kovaya atayım biraz, kovanın içine buzu atayım onu.
Palamut. Öyle bir bastık.
Çıktı mı? Yok, çıkmadı. Yukarı boşadı.
Oo, ne güzel bastırıyor be.
Oo.
Hadi bakalım. Lütfen kaçmasın. Hadi. Hadi evet.
<laughs>
<laughs> Yakışır.
Öpeyim mi dudaktan?
Öp bakalım uzaktan. Benim lüfer işine benzemesin ısırırken.
<laughs> Bu da dişli bak, bu da dişli.
<laughs>
Oy. Sen
Ulan ne biçim tuttu onu suyun üstünde ya. İşte bu.
Vay ya be, Halil abi coşturuyorsun ya. Çaparı değiştirmenin faydalarını gördün.
Vallahi billahi bu bulaşık bulaşık çapara abla.
<laughs> Evet.
Bulaşmış çapara gördüğünüz gibi kaçırmıyor, affetmiyor.
Karışmış. <laughs>
İstavrit, istavrit kancası mı?
<laughs> Neyse biraz hızlı geldik araba.
Bırak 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 bakayım, bırak bana, bana bırak, bana bırak, bana bırak, bırak. Çöp mü bu, nedir bu?
Abi senin pırtın.
Bir pırtıyı ver bakayım.
Al abi.
Yere koy, oraya koy oraya.
Al oltayı.
Merhaba.
Kolay gelsin.
He? Hazırlık yapıyoruz. Yarın gideceğiz inşallah.
İyi hadi bakalım.
Törenle beraber.
Zehirli bu akşam vur.
Vuracağım, yarın de ikinciyi atarım. Yarın törenle indireceğiz inşallah.
Tamam, şişe kıracaksın mı?
He?
Şişe kıracaksın mı? <laughs> Eli sabun da al.
Yarın büyük büyük bir katılım var. Öyle diyor arkadaşlar.
İyi hadi bakalım, hadi bakalım. Hayırlı olsun inşallah.
İnşallah. Ne yaptınız?
Palamut başladı hadi.
Aldınız mı şeyi?
Palamut başladı hadi bakalım.
Palamut başlamış ya. Ama burada değil. Burada yok.
Var var.
Çarşı başı. Yoros tarafında.
Aldık aldık var.
Ha?
Var canım var, palamut var.
Yapma ya. Olsun ha. İyi maşallah maşallah.